Aşağıda 3 farklı karton üzerine çizilmiş olan kare, dikdörtgen ve üçgenler gösterilmiştir. 1 nolu kartondaki turuncu, 2 nolu kartondaki mavi ve 3 nolu kartondaki yeşil renkli bölgelerin alanları toplanıyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi santimetre kare cinsinden elde edilen toplamlardan birine özdeş değildir? Bu 3 tane bölgenin alanlarını toplayacağız. Bunun alanı x çarpı x'ten x kare. Bunun alanı y çarpı y'den y kare. Bunun alanı ise taban çarpı yükseklik bölü 2 üçgenin alan formülünden. Bu 4 2'ye bölünürse bu da 2xy yapmış oluyor. Dolayısıyla bu üçünün toplamı, bakın birincinin karesi var, ikincinin karesi var, birinci ile ikincinin iki katı da var. Öyleyse burası tam kare özdeşliğinden x artı y'nin karesi olmuş oluyor. Mavi bölgelerin alanları toplamına bakalım. Şu bölgenin alanı x kare artı bu bölgenin alanı y kare. Y çarpı y kare çünkü. Buradaki mavi bölgenin alanı bulmak için de büyük dikdörtgenden beyaz dikdörtgeni çıkartırız. Büyük dikdörtgenin alanı 3y kare eksi buradaki beyaz dikdörtgen alanı da 2x kare. Şimdi bunların hepsini toplarsak, bunu mavi bölgelerin tüm alanlarını toplarsak, bunların hepsi şöyle araya artı koyup eşittir şuraya yazalım. 1x kare burada var veya önce y kareleri toplayalım. 1y kare burada var, 3y kare burada var, 4y kare yaptı. Burada 1x kare, burada eksi 2x kare toplarsak eksi 1x kare yapmış oldu. Mavi bölgelerin alanları toplamı bu. Şimdi gelelim yeşil bölgelerin alanları toplamına. Burası y kare, burası y kare. Çünkü uzun kenar y kare, kısa kenarda 1 çarptığımızda y kareyi verir. Buranın alanı 2xy. Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı. Bu da 2xy. Bu da x kare. Yeşil bölgelerin alanlarını toplarsak onu da şu tarafa yazalım. Bakıyorsunuz y kare, y kare, y kare topladık 3y kare. Sonra 2xy, 2xy topladık artı 4xy. Bir de bir tane x kare var. Şimdi x artı y'nin karesi buna özdeş. O zaman bu şık elenir. 4y kare eksi x kareyi de 2 kare farkından çarpanlarını ayırırsanız burası 2y'nin karesi, burası x'in karesi. 2y ile x'i bir toplayacağız. Bir de araya çarpı koyup 2y ile x'i birbirinden çıkartacağız. Bakın buna özdeş. O zaman bu da gitti. Peki bu iki şık hangisi buna özdeş olduğunu bulmak istiyorum. Bunu çarpanlara ayırmak yerine bunları dağıtarak ilerlemek isteyeceğim. Mesela bununla bunu çarparsam 3y kareyi verir. Bununla bunu çarparsam 3xy. Bir de buradan 1xy yani 4xy'yi verir. Bir de 1x kareyi veriyor. Öyleyse buna da özdeş bu. Bunun buna özdeş olmaması gerekiyor. Bir kontrol edelim. Bakın buradan 3x kare geliyor. Elimizde 3x kare yok. Demek ki D şıkkına özdeş değil.
Geometri tahtası bir zemin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluşur. Yukarıda bir geometri tahtası üzerinde sarı lastik kullanılarak bir karesel bölge, kırmızı lastik kullanılarak ise dikdörtgensel bölge oluşturulmuştur. Oluşturulan karesel bölgenin alanı 4a kare artı 16a artı 16 cm kare olduğuna göre oluşturulan dikdörtgensel bölgenin santimetre kare cinsinden alanını gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Bize karenin alanı vermiş. O zaman bu kareyi çarpanlarına ayırarak kenarlarını bulabiliriz. 4a kare artı 16a artı 16'yı nasıl çarpanlarına ayırırım? Şimdi düşünüyorum. Burada tabii 3 tane terim olduğu için tam kareyi kullanacağım. Bu birincinin karesi olsa demek ki 2a'ymış birinci. Bu da ikincinin karesi olsa demek ki ikinci sayımız 4'müş ki karesi 16. Peki birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı da var mı burada? Bakalım, ikisini çarptık 8a, iki katı 16. Evet, o da var. Demek ki burası 2a artı 4'ün tam karesiymiş. Yani karenin bir kenarını 2a artı 4 bulduk. Şurası da 2a artı 4. Ama bize aslında iki çivi arasındaki mesafe lazım. Burada da iki tane var o mesafeden, görüyorsunuz. Yani 2a artı 4'ü 2'ye bölerek iki çivi arasındaki mesafeyi bulabilirsiniz. 2a'yı 2'ye böldüğümüzde a yapar. 4'ü 2'ye böldüğümüzde 2 yapar. Demek ki iki çivi arasındaki mesafe, yani şuradan şuraya kadar olan mesafe artı 2'ymiş. Bunu kullanarak dikdörtgenin bu kenarını bulabilirim. Çünkü burada bakın 1, 2, bu mesafeden 3 tane var. Yani a artı 2'yi 3 ile çarpıyorsunuz. 3a artı 6. Dikdörtgenin uzun kenarını bulurken de iki çivi arasındaki mesafeden 1, 2, 3, 4 tane var. A artı 2'yi de 4 ile çarparsak bu da 4a artı 8 yapar. Şimdi gelelim buradaki dikdörtgenin alanını bulmaya. Yani kısa kenarla uzun kenarı çarpacağım. 3a artı 6 ile eşittir diyelim şuraya. Çarpacağız. 4a artı 8'i. 3a ile 4a'yı çarptığınızda 12a kare yapar. Sonra 3a ile 8'i çarptığınızda 24a. Bir de buradan 24a geliyor. Yani 48a yapıyor ortası. Sonra 6 ile 8'i çarparsak bu da 48 yaptı. Şıklarda bu şekilde verilmemiş. Hepsini 12 ortak çarpan parantezine alırsak burada a kare kalır. Burada 4a kalır. Burada da 4 kalır. 12 parantezinde a kare artı 4a artı 4, yani cevabımız D seçeneği olmalı. Bir sınıftaki tüm öğrenciler birlikte tiyatroya gitmek için her biri x artı 4 lira olan biletlerden birer tane alırlar. Bu sınıftaki kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından 6 fazladır. Tiyatro bileti almak için kız öğrencilerin ödedikleri toplam para x kare artı 8x artı 16 lira olduğuna göre erkek öğrencilerin ödedikleri toplam para lira cinsinden aşağıdaki cebirsel ifadelerden hangisine özdeştir? Öyleyse kızların ödediği toplam parayı Bilet fiyatına bölersek kaç tane kız öğrenci olduğunu buluruz. Bölelim. Toplam ödenen ücreti 8x artı 16. Bir biletin fiyatı da x artı 4 olduğuna göre buna bölersek kaç tane kız öğrenci olduğunu buluruz. Ama işte bunu buna bölmek için yukarıyı çarpanlarına ayırmak gerekiyor. 3 tane terimden oluştuğu için tam kare aklına gelmeli. Bu birincinin karesi olsa demek ki birincimiz x'miş. Bu da ikincinin karesi olsa demek ki ikinci terimimiz 4'müş. Peki birinci terimle ikinci terimin çarpımlarının iki katı ortayı veriyor mu? Evet veriyor. O zaman bu yukarısı tam kare. Yani x artı 4'ün karesi. Böyle de yazılabilir. Ama isterseniz x artı 4 çarpı x artı 4 diye de yazabilirsiniz. Sonra aşağıdaki x artı 4 de sadeleşsin diye ben böyle yazdım. Demek ki kızların sayısı x artı 4 kişiymiş. X artı 4 tane kız var. Sonra erkeklerin sayısı da kızların sayısı, pardon kızların sayısı erkeklerin sayısından 6 fazlaysa o zaman ben kızlardan 6'yı çıkartarak erkeklerin sayısını bulurum. Kızların sayısından 6'yı çıkartıyorum. O zaman erkekler de x eksi 2 kişi. Şimdi bizden istediği neydi? Erkeklerin biletleri ödedikleri toplam para. Öyleyse kişi sayısını bir bilet fiyatıyla çarparım. Bilet ne kadardı? X artı 4 liraydı. Bunları çarparken bununla bunu çarptık. X kare geldi. Sonra x ile 4'ü çarptık. 4x geldi. Artı 4x. Eksi 2 ile x'i çarptık. Eksi 2x geldi. Eksi 2 ile de 4'ü çarptık. Eksi 8 geldi. Şu ikisi benzer terim olduğu için toplanır. Diğerleri toplanamaz zaten. X kare artı 2x eksi 8. Yani cevabımız B seçeneği olmalı. Fatma teyze kare şeklinde bir yüzün alanı x kare eksi 20x artı 100 santimetre kare olan bez parçasının etrafına her bir sıranın genişliği 1 santimetre olmak üzere onar sıra sarı, kırmızı ve mavi renkli iplerle örgü örerek bir paspas yapmıştır. Buna göre Fatma teyzenin yaptığı paspasın bir yüzün alanını veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisine özdeştir? Şimdi öncelikle şu kare paspasımızın alanı verilmiş ya, x kare eksi 20x artı 100. Bunu çarpanlarına ayıralım. X kare eksi 20x artı 100'ü çarpanlarına ayırarak karenin bir kenarını bulabiliriz. Kalemimizi biraz inceltelim bu soruda. Şimdi tam kare 3 tane terimden oluştuğu için tam kareyi kullanacağız. Bu birincinin karesi olsa, bu da ikincinin karesi olsa, yani 10'un karesi. Birinci ikinci çarpımın iki katı ortayı veriyor. İşaretini vermek zorunda değildi. Çünkü o zaman birinci ile ikincinin çarpımı iki katı eksi ise burası da x eksi 10'un karesi gibi düşünüyorduk. Demek ki bu karemizin bir kenarı x eksi 10 olmalı. Şu kenar da aynı şekilde x eksi 10 olmalı. Sonra burada 10 sıra sarı var. Ve her sarı arasında birer santimetre boşluk varmış. Yani şuradan şuraya kadar 10 tane sarı varsa ve her birinin arasında birer santimetre boşluk varsa o zaman burası 10 santim.
Aynı şekilde burası da 10 santim, 10 tane kırmızı ip var. Burası da 10 santim, 10 tane de bu mavi iplerden var. Aynı şekilde burası da 10 santim. Her bir arasındaki birer santimetre boşluklardan dolayı. Demek ki karemizin bir kenarı x eksi 10'un üzerine 30 burada, 30 burada, 60 ekleyeceğiz. X eksi 10'un üzerine 60 santim eklersek demek ki yeni oluşan karenin bir kenarı x artı 50 olmalı. Yani şuradan şuraya kadar. Bu da bir kare olduğuna göre burada aynı şekilde x artı 50 olur. Burası x artı 50. Burası da x artı 50. Şimdi x artı 50 ile x artı 50'yi çarparak bunun alanını bulacağız, değil mi? Paspasın alanını bulacağız. X artı 50 ile x artı 50'yi çarpmak demek aslında x artı 50'nin karesini almak demek. Yani önce birincinin karesi, sonra bu birinci ile ikincinin çarpımlarının iki katı, 50x'in iki katı 100x, sonra ikincinin karesi yani 50'nin karesi de 2500 yapacaktır. Yani cevabımız A seçeneği.